Uzun süreli meslek odası yöneticiliğinden sonra artık orada söylediğimiz şeylerin hayata geçirilmesi için, örnek bir belediyecilik yaratabilmek için bir sürecin adayı oldum. Dürüst çalışacağız diyoruz. Şeffaf ve denetlenebilir bir süreci hep birlikte örgütleyeceğiz diyoruz. Öte yandan tabii bir kadın olarak ve olacağımdan eminim bir Maltepe'nin ilk kadın belediye başkanı olarak da kadınların siyasette çok daha fazla ön plana çıkabilmesi için, verdikleri emeklerin karşılıklarını alabilmeleri için bir örnek olma çabası içerisindeyim. Çok ciddi bir motivasyon var tabii ki. Bu motivasyon da aslında bizim gibi düşünen insanların çok olması. İmkansız denilen her şeyi başara başara biz gerçekten demokratik bir Türkiye'yi yeniden inşa edeceğiz. Hepimizin yolu da solu da açık olsun diyorum.